Barış Baktaş'ın baba olacağı haberinin ardından gözler oyuncuyu tebrik eden gizemli kişiye çevrildi. Peki bu kişi kim? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle yürekleri ısıtan sevgi dolu bir haberi paylaşmak istiyoruz. Hatırlarsanız sevilen oyuncu Barış Baktaş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla baba olacağını duyurmuştu. Oyuncunun "Evet baba oluyorum" sözleriyle verdiği bu müjde hem hayranlarını sevindirdi hem de duygulandırdı. Barış Baktaş 4 yıl önce haber spikeri Salih Akbaş'ın kızı Gülüm Baktaş ile hayatını birleştirmişti. Bu güzel evlilik şimdi bir bebek haberiyle taçlanıyor. Çiftin 2025 yılı sonunda bebeklerini kucaklarına alması bekleniyor. Bu mutlu haberin ardından gözler eski partneri Yağmur Yüksel'e çevrilmiş olsa da ilk tebrik farklı bir isimden geldi. Rüzgarlı Tepe dizisinin genç oyuncusu Gökberk Yıldırım, bebeğin cinsiyetinin bilinmesinin ardından Barış Baktaş'ın paylaşımına içten bir yorum bıraktı. Kardeşim çok mutlu oldum. Sağlıkla kucağınıza alın inşallah. Sonra da sizden eksik etmesin Rabbim. Vatana millete hayırlı bir evlat olsun. Bu samimi mesaj kısa sürede büyük beğeni topladı. İki oyuncu arasındaki dostluk takipçilerin de takdirini kazandı. Barış Baktaş'ı Kan Çiçekleri dizisindeki Baran, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisindeki Börü karakteriyle tanımıştık. Şimdi ise hem oyunculuğuyla hem de babalığa attığı bu anlamlı adımla gündemde. Kanalımız olarak Barış Baktaş ve eşine bu yeni yolculukta sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Minik bebekleri de tıpkı onlar gibi güzel kalpli, güçlü bir birey olsun. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok kıymetli.